Merhaba arkadaşlar, Harika Minişlerim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün iki tane sürpriz paket ile karşınızdayım. Bu videoda yardımcılarım Dino ve Tyler olacak. O zaman haydi bir an önce başlayalım. Bugünkü arka planım yılbaşı yaklaştığı için biraz yılbaşına uygun olsun istedim. Öyleyse sürpriz paketlerimiz gelsin. Acaba sağdakini mi yoksa soldakini mi açsak? Dino, sence hangisini açalım? Bence soldaki ya da sağ sağ. Ama diğer sağ, yani senin solun ama bana göre sağda. Tamam Dino, vazgeçtim. Sanırım sağdakini açacağım. Hazırsak başlayalım. Evet arkadaşlar, ben bu paketi kenarda açıp size göstereceğim. Evet arkadaşlar, paketi açtım. Bakın görüyorsunuz, işte içinde. İşte burada çok tatlı bir arı miniş. Sizce de çok tatlı değil mi? Sizce adı ne olsun? Bence adını siz koyun. Yorumlara lütfen adını yazmayı unutmayın. Hazırsak diğer paket gelsin. Evet, işte burada diğer paket. Şimdi bunu da kenarda açıp size göstereceğim. Aa, çok şeker bir kuğu miniş. Sizce de tatlı değil mi? Adının ne olmasını istiyorsanız lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Haydi öyleyse yerleştirelim. Şimdi ise minişlerin içinden çıkan kataloğumuza bakalım. Aa, şunlara bakın. Ne kadar da bir sürü miniş var. Hepsi de birbirinden tatlı. Evet, kuğu minişimiz burada. Ve arı miniş de. Her neyse. Evet, yepyeni iki tane birbirinden sevimli minişimiz oldu. Bunların tabii ki birer isme ihtiyacı var. Lütfen yorumlara bu iki minişimizin ismini yazmayı unutmayın. Yeni yılınız sağlıklı, mutlu ve bol minişli geçsin. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve bana hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.